Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. <laughs> <laughs> dal dal dal. Oğlum <laughs> acıkmış. Aynen bunlar sadece yolda yolcu taşı. Hezarifen. Oh! Bakın arkadaşlar bakın bakın. Oo hepsi orada yakaladık. Çatıdalar. Ne sıcakta evlerine gitmiyor mu bunlar? Hadi hadi. Ne? Arabaya hadi. gidiyoruz. Arabaya gitmiyoruz bir saniye. Sanki burada bisiklet kiralanan bir yer var. Bir, bakalım mı? De. Bak yeme alacağız. Bu ne? Deniz çok güzel gözüküyor ya. Evet. Tabii sen ne güzel. Hmm. Evet. Sen video çekiyorsun. Hatıra olur. Ölürsem bir fayda olursun. Ben ölürsem de bakar bakar ağlarsın. Sen ölürsen ben hemen evlenirim. Bekleme zaten kırk Aynı gün ölsek ne güzel olur.